İrili ufaklı yağ bezeleri var demiş. Ne yapabiliriz? Şimdi adamın birisi Giresun'da dağda, dağ köyünde, ormanda yaşıyor. Yağ bezi nedeniyle şehre inmiş. Doktoru dur ameliyatta alalım demiş. Almışlar. Neyse çıkmış tekrar 20 yıl daha bir daha çarşıya inmemiş. Zararsız demiş doktor. Ama o 20 yıl içerisinde vücudunda bir tane yağ bezi varken ameliyatla dokunursanız çoğalır. %90'ı çoğalma riski var ameliyatla aldığınızda. Bunda 200 tane yağ bezi oluşmuş. 200 tane. Adam da 20 yıl dağdan köye şehre inmemiş. İnsan burasında 15, orasında 14, 13 santim, bu kadar bu kadar. Greyfurt büyüklüğünde, limon büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde 200'den fazla vücudunda yağ bezesi var. Hafif rahatsızlık vermeye başlaymış, gitmiş ki aldırayım yine bunları temizleyin birkaçını, en irilerini en azından demiş. Doktora gitmiş. Doktor demiş ki bu yağ bezi değil. Nedir? Kanser. Olur mu? Ben işte kaç yıl önce aldırmıştım falan. O önceydi. Değişmiş, dönüşmüş, tehlikeli olmuş. Ne olacak? Biz bir şey yapamayız. İstanbul'a git. İstanbul'a buraya gelmiş. Burada birçok hastaneye dolaşmış. Hastane demişler ki bir tane iki tane aldık diyelim. Ne olacak? Her tarafı sarmış. Yapacak bir şey yok demişler. Kemoterapi deneyebiliriz falan filan. Buraya geldi. Tedavi ederiz. İnşallah. Aldı ürünleri kullandı. Adamın karaciğerinde kireç oluşmuş. Yıkamış defacetini, bir kavanoz kireç. Yeşil yeşil sümüksü defaceti çıkmış. Fotoğrafını çekmiş. <laughs> Yani bağırsakları penisilyum mantarı kaplamış. Karaciğere kireç depolamış. Çöplüğe dönmüş vücudu. Bizim ürünleri kullandı. 6 ay sonra adam kendine geldi. Yağ bezeleri yarı yarıya eridi. Küçülmeye başladı. Geldi bana dedi ki ben ara vermek istiyorum. Niye? Önce malulen emekli olayım, rapor alayım, emekli olayım, emekli parası alayım, malulen ondan sonra ameliyat tedaviye devam edeyim. Ne biliyorsun yani, garantisi mi var? Allah korusun yani. Bu kanserli hücre her tarafını sarmış. Ölürsen ne olacak? Yok önce ben emekli olayım, rapor alayım, sonra geri geleyim. Lafa bak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Anlatamadık. Çekti gitti.